Dostlar merhaba. Eyüp Hoca'dan TYT Türkçe video ders kitabı çalışmalarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız ikinci bölüm yani cümlede anlamla ilgili birinci testimizi çözmüştük. Şimdi sırada ikinci testimiz var. Haydi ben sorularımı çağırıyorum. Sen de kitabını ayarla, dersimize başlayalım. Evet dostlar, sorularımız da geldi. 12. derse geldik bu arada. Cümlede anlam test 2 soru çözümü. Kıymetli dostlarım, bu kitabı İşler Kitabevi'nden temin edebilirsiniz. Tüm şubelerde mevcuttur. Aynı zamanda bu videonun açıklamalar ve yorumlar kısmına bir indirim kodu, bir de link sabitleyeceğim. O şekilde de kitabı temin edebilirsiniz. Haydi bakalım. Bir yazarın görüşlerini belirttiği bu parçadaki numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? Birinci cümlede kişiliğiyle ilgili bilgi veriyor. İddialı konuşmayı sevmem. Evet, bu adamın karakter özelliği. Benim de öyledir mesela. Tamam. İkinci cümlede bir yanlış anlamayı düzeltmek için gerekli açıklamayı yapıyor. Türkiye'de ilk gerilim romanı yazarı benim demedim. Sanırım diye başladım cümleye. Ha, sanırım benim. Ha, o zaman ilk benim değil, kesin bir yargı yok. Dolayısıyla bu yanlış anlaşılmayı düzeltmeye çalışıyor. Eyvallah. Bir yazarın bu şahane bir yapıt oldu, edebiyatın alasını yaptım gibi sözler söylemesini doğru bulmuyorum. Ben de doğru bulmam. Evet, benimsemediği bir tutumu ortaya koyuyor. Tamam. Dördüncü cümlede bir yorum yapıyor. Yazmak, bir kitabı bastırmak zaten kendini beğenmişlik değil de nedir? Yani kendini beğeniyorsun ki o kitabı bastırıyorsun diye bir yorum yapmış oldu. Eyvallah. Beşinci cümlede başarısız yapıtları beğenmenin yanlışlığını belirtiyor. Bütün bunların üzerine bir de yazdığını övmek dayanılmaz geliyor bana. Evet, bir kişinin yazdığını övmesine tahammül edemiyor. Fakat o eserin başarısız olduğu anlamına gelmez. Eser belki de başarılı bir eserdir, onu bilemeyiz. Dolayısıyla 5'te yanlış bir açıklama verilmiş. Bu adam bir yazarın kendi kitabını övmesini hazmedemiyor. Başarısız yapıtların övülmesini değil. Tamam. Dolayısıyla cevabımız E seçeneği olacaktır. Peki geliyorum ikinci soruya. Bir yapıtın anlatıldığı bu parçadaki numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? Peki birinci cümlede uyarı söz konusudur. Bu yapıtı yalnızca bir anı sanmayın diyerek kişileri uyarıyor. Yani başka türde özellikler de gösteriyormuş.
İkinci cümlede konuyla ilgili bir açıklama yapılıyor. Yazar bir psikiyatr ve siyaset adamı gözüyle kendi öyküsüne paralel olarak son 50 yıllık siyasi tarihimizi de ayrıntılarıyla ele alıyor. Evet, bir açıklama yaptı mı? Yaptı. Tamam, geçelim. Üçüncü cümlede öznellikle nesnelliğin iç içe olduğunu söylüyor. Bakalım bunları kendi özgün yorumlarının yanı sıra yorum öznel, sayısal bilgilerle de destekliyor. Bir şeyin sayısal olması nesnel. Tamam. Dördüncü cümlede duygusal yönleri öne çıkaran bir tutum izlendiği belirtiliyor. Bakalım anlatımını roman kahramanı olabilecek ilginç kişilerle zenginleştiriyor. Şimdi duygusal yönleri öne çıkaran bir tutum. Burada öyle bir şey demedi. Burada roman kahramanı olabilecek ilginç kişilerle zenginleştirdiğini söyledi. Hiç alakası yok. Beşinci cümlede söyleme öğreticilik ve çeşitlilik boyutu katıldığı belirtiliyor. Her biri başlı başına bir yaşam dersi diyebileceğimiz anekdotlara da yer veriyor. Şimdi bir öğreticilik var mı? Var. Yaşam dersi veriyormuş. Anekdotlar, yani bir sürü küçük hikayecikler, yani bir çeşitlilik. Evet, bu da var. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği olmalıdır. Peki gelelim 3. soruya. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? Birinci cümlede yazmanın olumlu etkisinden söz edilmiştir. Yazarak yaşamak güçlüklerine karşın insanın kendi kendisine yetmesini sağlıyor derse olumlu bir etkisini söylemiş olur, değil mi? Tamam. İkinci cümlede düşünülüp tasarlananları gerçekleştirmek için takınılacak tutum, yani davranış biçimi belirtilmiş. Boş bir iyimserlik değil bu. Eğer bir amacınız varsa onun peşinden gider, sizi bundan alıkoyacak her şeyi dışlarsınız. Yani böyle bir tutum sergilersiniz. Eyvallah. Üçüncü cümlede yazma işinin nasıl bir düşünsel donanım gerektirdiği üzerinde durulmuştur. Bu dışlama yazma eyleminin doğasından gelir çünkü. Yazmak tek başına gerçekleştirilen bireysel bir eylemdir. Peki yazmanın donanımsal özellikleri, bundan bahsetmedi. Bunun üzerinde de durmadı. Peki dörde bakalım. Dördüncü cümlede yazma eyleminin kimi gerekleri dile getirilmiştir. Yazan kişi duygularını ve zamanını iyi yönetmek durumundadır. Bunlar onun gerekliliğidir. Eyvallah. Beşinci cümlede yazmaya yönelen kimi kişilerin başarılı olamayışlarının nedenlerine değinilmiştir. Bunu gereği gibi yapmadığı, çevresindeki insanlarla ilişkiyi ustalıkla düzenleyemediği için, evet niçin başarısız olduklarını açıkladı. Yazın alanında, yani edebiyat alanında çok iyi başlangıçlar yapmış birçok insanın yitip gittiği söylenebilir. Yani başarısız olduğu, unutulup gitti. Tamam bunu da söylemiş oldu. O zaman cevabımız C seçeneği olacaktır. Peki geliyorum dördüncü soruya, yine duyan gelmiş.
Bir fotoğraf sanatçısının anlatıldığı bu parçadaki numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? Birinci cümlede bilinen ve görülen bir durumdan söz edilmiştir. Fotoğraf sanatçılarının Anadolu'daki antik kentleri, o kentlerdeki kalıntı ve buluntuları birer sanat nesnesi olarak ele aldıklarına genellikle tanık oluyoruz derse, evet herkes buna şahit oluyor gibi bir anlam çıkar mı? Elbette çıkar. İkinci cümlede sözü edilen çalışmanın neleri içerdiği üzerinde durulmuştur. Bu tür çalışmalar yapan bu sanatçı da Düş Kentleri adlı fotoğraf albümünde özellikle Batı Anadolu uygarlığını oluşturan kentlerden bugüne kalanları sunuyor. Neleri içeriyormuş? Batı Anadolu uygarlığını oluşturan kentlerden bugüne kalanları. Eyvallah. Üçüncü cümlede gördüklerini nasıl bir bakış açısıyla algıladığını belirtmiştir. Sanatçı antik kentlerin kalıntı ve buluntularını adeta izlenimci bir ressam gibi ışığı ve rengi öne çıkararak okuyor. Nasıl bir bakış açısıyla? Tamamdır. Dördüncü cümlede sanatçının farklı konu alanlarına yöneldiği vurgulanmıştır. Farklı konu alanlarına. Burada sanatçının salt antik kentleri belgelemekten, dolayısıyla bunları geçmişten bugüne ve geleceğe taşımaktan, tarihsel yorumlamadan kaçındığını görüyoruz. Adamın ne yaptığını bize söylüyor. Yer mi Anadolu çocuğu? Bak dikkat et. Burada sanatçının salt antik kentleri belgelemekten, yani adam hep antik kentleri anlatmış ama bu antik kentleri sadece belgelemekle kalmamış, sadece geçmişten bugüne taşımakla kalmamış. Ama konu aynı, antik kentler. Dolayısıyla farklı konu alanlarına yöneldiği, yer mi Anadolu çocuğu? Yemez. Evet, cevabımız D seçeneği olacak. Beşinci cümlede çekim anında zihninde oluşan görüntüleri aktardığına değinilmiştir. Çünkü sanatçı bu kentlerin şimdinin daha doğrusu ve o fotoğrafların çekildiği zamanın kendinde bıraktığı izlenimleri, izlenim demek zaten zihninde oluşturduğu görüntü demektir değil mi? Tamam, ustaca onlara yansıtıyor. Bunu da eledik. Cevabımız D seçeneği olmalıdır. Peki gelelim 5. soruya. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangilerinde olumsuz eleştiri? Bak dikkat, eleştirinin olumlusu da olur. İşte yazdığı roman çok keyifliydi dersem olumlu bir eleştiri olur. Unutmayın. Biz olumsuz arayacağız şimdi. Vizyona giren filmlerle ilgili tanıtım yazıları her hafta gazetelerde ve her ay bazı dergilerde yer alıyor. Yok. Bu dergiler çoğu meselenin toplumsal boyutuna ilgi duymaktan öteye gidemiyor. Öteye gidemiyor diyorsa olumsuzluyordur onu, yani eleştiriyordur kötü yönden. Ancak bunları yapabiliyor demeye getiriyor. Tamam.
Oysa benim de aralarında bulunduğum bir seyirci grubu perdeye yansıyan o büyülü ışığa gerçeğin penceresinden bakmak istiyor. Burada seyircilerin durumunu aktardı. Bu ihtiyaca cevap veren bir kaynak olmayışı da zorunlu olarak 3-5 kişilik dost meclislerine bırakıyor bu konuyu. Şu özelliği yokmuş bak, olmayışı. Evet, dolayısıyla burada da bir olumsuz eleştiri var. Oysa bu yazar gazetedeki köşesinden tek başına sayısız muhatabına seslenerek böyle bir ihtiyacı karşılıyor. Tamam, burada bir sıkıntı yok. O zaman biz 2 ve 4'ü mü alıyoruz hocam? Tamamdır. Cevabımız C seçeneği olacaktı. Peki geliyorum 6. soruya. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisi öğretmenlik mesleğinin kazandırdıklarına yönelik açıklama içermemektedir? Yani öğretmenlik adama bir şeyler katmış. 4 cümlede bir tanesinde böyle bir durum yok. Bir süre yapar sonra bırakırım düşüncesiyle başladığım ve sadece yapılması gereken bir iş olarak gördüğüm öğretmenlik mesleğini zamanla çok sevdim. Peki bu meslek sana ne kattı kardeşim? Cevap yok. Devam. Bunca yıllık deneyimimden sonraysa öğretmenliğin insanları tanıma, onların ruhsal durumlarını çözümleme konusundaki yeteneklerimi önemli ölçüde geliştirdiğini söyleyebilirim. Ne katmış öğretmenlik ona? İnsanları daha iyi tanıyormuş. Onların ruhsal durumunu daha iyi çözüyormuş. Öğretmenlik yaparken farklı değerlerle yetişmiş binlerce genç insanın davranışlarını, duygularını gözlemlemek bende birikim oluşturdu. Öğretmenlik sana ne kattı kardeşim? Birikim oluşturdu bende. Tamam. Farklı kültürlerden gelen insanların aslında benzer sevinç, keder, heyecan, korku ve ilgilere sahip olduğunu fark ettim. Peki ne kazandırdı sana öğretmenlik? Bak ben bunları bunları fark ettim öğretmenlik sayesinde. Eyvallah. İnsana dair kitaplarda bulamayacağım ayrıntıları bu meslekte yaşayarak öğrendim. Ne kattı kardeşim sana bu meslek? İşte bak yaşayarak öğrendim diyor. Tamam, öğretmenlik burada da bir şey katmış. Haliyle cevabımız A seçeneği olacaktı. Peki gelelim 7. soruya. Bu cümleden kesin olarak çıkarılabilecek yargı aşağıdakilerden hangisidir? Ne anlattı Eyüp Hocanız size? Bu cümlenin bir ana yargısı var hocam. Yani bu soru yazarı önce kafasında bir ana yargı oluşturdu. Önce onu bir bul. Sonra bu cümlenin içinde en, daha, çok, pek gibi derecelendirme zarfları görüyorsan onların bir altını çiz demiştik. Çünkü onların yönlendirdiği şıktadır cevap genellikle. Sonra şıklara indiğinde şıklarda bir öznel yorumlama görüyorsan, ki yorumlama öznel olur zaten. Öznellik görüyorsan onları ele. Cevap genellikle nesnel olandır. Hadi adım adım gidelim. Moleküler gastronomi ile yakından ilgilenen bilim insanları ve aşçılar bir yemeği lezzetli, bir diğerini lezzetsiz yapan etkenin ne olduğunu, sebzelerin yetiştirilme biçimlerinin veya yemeğin servis ediliş şeklinin yemeğin lezzetine olan katkılarını merak ediyor. Uzatmış da uzatmış değil mi? Ama ana yargısı şu. Bak, bazı insanlar Yemeğin lezzetine nelerin etki ettiğini merak ediyor. Bu. Ama şimdi sana böyle bir cümle verip hadi bundan kesin yargı bul diyemez elbette. Bu Ali okula git gibi basit bir cümle olur. Ne yapacak? Biraz uzatacak hocam. Yani hak verin soru yazarına canım. Yani biraz uzatacak. Yan yargılarla uzatacak ki işi biraz uğraştırsın. Ama biz dedik ki yer mi Anadolu çocuğu? Ana yargıyı bulduk. Bazı insanlar yemeğin lezzetine nelerin etki ettiğini merak ediyor. Şunlar şunlar mı falan filan. Haydi şimdi şıklara inelim. Öznel cümle görürsem zaten eleyeceğim. Tamam. En daha pek çok göremedik zaten. Görseydik onun da bir altını çizecektik. Günümüzde iyi yemekten anlayan, damak zevki gelişmiş kişi sayısı gün geçtikçe artmaktadır. Ne alakası var? Hele yukarıyla hiç alakası yok bu cümlenin. Yemek lezzetleri modern bilimin ilgi duyduğu yeni araştırma alanlarından biridir. Bir kere yeni olduğundan hiç bahsetmedi. Modern bilim buna yeni ilgi duymaya başladı falan zaten yok. Gastronomiye meraklı olan aşçılar lezzetli yemek yapma konusunda daha başarılıdır. Bu senin güzel düşüncen kardeşim. Saygı duyarız ama cevap sen değilsin. Yemeğin lezzetini belirleyen etkenler yalnızca aşçıları ve bilim insanlarını ilgilendirmektedir. Yani şimdi burada gastronomi ile yakından ilgilenen bilim insanları ve aşçılar dedi. Ama bunun dışında merak etmeyen kişiler var mıdır yok mudur bilemeyiz. Dolayısıyla bunu da eleyeceğiz. Sebzelerin yetiştirilme koşullarının ve yemeğin sunumunun lezzet üzerindeki etkisiyle ilgilenenler bulunmaktadır. Kimdir onlar? Bakıyorum moleküler gastronomi ile yakından ilgilenen bilim insanları ve aşçılar. Evet, kesin yargı olarak bu çıkar. Zaten ana yargımız da bu değil miydi dostlar? Yani özetin özetin özetini yaptık. Ana yargıya ulaştık. Sonra şıklara indiğimizde öznelleri falan eledik. Parçayla ilgisi olmayanlarını eledik. Zaten ana yargı E seçeneğinde olduğu gibi verilmiş. Cevabımız da Edirne olacaktı. Peki geliyorum 8. soruya. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde amaç sonuç ilişkisi vardır? Yani amacıyla gibi bir anlam çıkacak. Çocuklar kadar yetişkinlerin de ilgisini çeken animasyonlarıyla tanınan şirket, oyuncak hikayesi Arabalar serileriyle birlikte İnanılmaz Aile, Yukarı Bak, Voley filmlerini tek sette bir araya getiriyor. Hangi amaçla? Bir amaç yok. Türkan Şoray ilk kez kendi yaşamını kaleme alıyor. Ne amaçla? Yok. Küçük yaşlarda başladığı Yeşilçam serüvenini her zamanki içtenliğiyle anlatırken sinema tarihinin yaklaşık 50 yıllık bir dönemine de ışık tutuyor. Peki hangi amaçla? Yine bir amaç yok. Sinemanın gelişim sürecini ve sinemanın dilinin nasıl çözümleneceğini anlaşılır bir dille aktaran sinema okuryazarlığı izleyiciye rehberlik yapmayı amaçlıyor. Peki sonuç ne? Çünkü bir de sonuç lazım. Sonuç olarak ne çıktı ortaya? Amaç sonuç yok. Amaç var, sonuç yok.
Pasolini'nin sinemacılığının yanı sıra şair, eleştirmen ve futbolcu gibi farklı yönlerini de ele alan Pier Paolo Pasolini adlı eser, yönetmenin hayatını bir bütün olarak yansıtıyor. Peki hangi amaçla? Bir amaç yok. Alfred Hitchcock'un son uzun metrajlı filmi Aile Komplosu, mirasını bırakmak amacıyla kaybolan varislerini arayan yaşlı bir kadının etrafında şekillenen entrikaya odaklanıyor. Bak, mirasını bırakmak amacıyla kaybolmuş. Amaç da var, sonuç da var. O zaman cevabımız E seçeneği olmalıdır. Peki geliyorum 9. soruya. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde nesnellik söz konusudur? Yani çirkeflik yapamadığımız bir cümle bulacağız. Hızla gelişen bilgisayar teknolojisinin özellikle mekan tasarlama konusunda sinemaya olan katkısı giderek doğal sayılıyor. Yok, ben doğal saymıyorum. Bence gayet yapay diyebilirim. Bak, cümleye bir çirkeflik yapabildim. Örneğin 2000 yılında gösterilen Gladyatör filmindeki tarihsel mekanların oluşturulmasında bilgisayar teknolojisinden bol bol yararlanıldı. Burada bir böyle çirkeflik yapılacak bir şey bulamadık gibi. Dur bakalım. Böylece Antik Roma'nın Kalsomu bilgisayarda yeniden oluşturuldu ve burada birkaç yüz kişilik kalabalık binlerce kişilik görkemli bir kalabalığa, görkemli kime göre neye göre, sana göre görkemlidir, bana göre oldukça olağan bir kalabalıktır. Geçelim. 2001'de gösterilen Pearl Harbor filminde eski fotoğraflar kullanılarak limanın 50 yıl önceki görüntüsü elde edildi. Evet, burada da kime göre neye görelik bir durum yok. Sen de dur kardeşim. 145 milyon dolara mal olan bu filmde bir hava saldırısının tümüyle bilgisayarda tasarlanması için gerekli harcamadan kaçınılmadı ve büyük ölçüde gerçek izlenimi veren görüntüler oluşturuldu. Gerçek izlenimi veren izlenim bir kere kişiden kişiye değişir. Yani ben izlenimim benim farklı mesela diyebilirim. Buna da bir çirkeflik yapabildiğim. Hocam bir cümleyi bırakmıştık. Hangisiydi o? İkiydi. Ha. Örneğin 2000 yılında gösterilen Gladiator adlı filmdeki tarihsel mekanların oluşturulmasında bilgisayar teknolojisinden bol bol yararlanıldı. Evet, baktığımız zaman burada da bir nesnellik var. Hangisinde nesnellik söz konusudur? 2001'de gösterilen Pearl Harbor filminde eski fotoğraflar kullanılarak limanın 50 yıl önceki görüntüsü elde edildi. Bunda da nesnel. Şuraya bir daha bakalım. Örneğin 2000 yılında gösterilen Gladiator adlı filmdeki tarihsel mekanların oluşturulmasında bilgisayar teknolojisinden bol bol yararlanıldı. Dostlar, bu da nesnel, bu da nesnel. Sanıyorum ben bu soruyu yazarken şurada bir kelimeyi mi atladım acaba? Şimdi baktığımız zaman 4 kesinlikle nesnel zaten, onu alacağız. Ama 2'de öznelliğe götürecek bir şey yok. Acaba kelimeyi eksik mi aldım? 2000 yılında gösterilen Gladiator adlı filmdeki tarihsel mekanların oluşturulmasında Bilgisayar teknolojisinden bol bol yararlanıldı. Evet, burada bir öznellik yok. Evet, gayet nesnel bir anlatım aslında. Ben sanıyorum bu soruyu alırken biliyorsunuz çıkmış sorular bunlar. Burada sanıyorum bir kelimeyi falan atladım. Çünkü öznellik ifade edecek hiçbir şey yok. Örneğin 2000 yılında gösterilen Gladyatör adlı filmdeki tarihsel mekanlar kime göre neye görelik yok. Oluşturulmasında bilgisayar teknolojisinden bol bol yararlanıldı. Bol bol. Tamam, bol bol yararlanmış olabilir. Evet. Kıymetli dostlar, sanıyorum ben bu cümlede bir kelimeyi atladım. Çünkü çıkmış soru, yani hatalı olsa zaten bu soruyu almazdık. Yani altında bir uyarı bir şey olurdu mutlaka. Muhtemelen bir kelimeyi falan atladım ben burada. Yani buna öznellik katacak. Mesela işte devasa bilgisayar teknolojisi falan dese kime göre neye göre deriz. Evet. Öyle bir şey oldu muhtemelen. Ben bunu birazcık araştıracağım. Şu ikinci cümleyi toplulukta paylaşırım sizle. Cevabımız 4 numara. 4 numarada kesinlikle bir öznellik ifade edecek herhangi bir durum yok. Cevabımız D seçeneği olacak. Ama şu ikiye bir bakmam lazım çünkü yani nesnel, öznellik verecek bol bol yararlanıldı. Tamam. 2000 yılında gösterilmiş. Tamam. Tarihsel mekanların oluşturulması. Tamam. Bilgisayar teknolojisi. Tamam. Evet. Son derece nesnel. Muhtemelen bir kelimeyi atladım. Neyse, kusura bakmayın biraz uzattım ama yanlış bilgi de aktarmak istemiyorum size. Cevabımız Denizli. Çıkmış soru bu. Cevap anahtarı da Denizli diyor. Ama 2'de bir sıkıntı var. Bunu bir araştırmam lazım. Neyse. Evet dostlar, teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz ve dahi destekleriniz için. En güzel üniversiteler sizlerin olsun. Gözlerinizden öpüyorum. Hoşça kalın.